Eyvallah başkanım. Onur verdiniz. Onur verdiniz.
Fikret Bey nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ee, benim başkan vekilim.
Merhabalar.
Evet, devam ediyoruz. Çok mutlu oldu ya. Çok mutlu oldu. Allah razı olsun. Evet, burası da gündüz Kafalarına çocukların beyinlerine girmeye çalışıyoruz. Oyunumuzu bozmak istiyorlar. Ben çok duyuyorum burada. Hadi ya beyler bu güzel sahada biz top yapalım ya. Keyfimizi çıkaralım ya. Kuşadası'nda da 19'lar ve A takımlar var.
Merhaba başkanım benim adım Tuna, soyadım Öztürk. Altınordu U14, U14 takımında sağ açık oynuyorum.
Nereden geldin?
Tekirdağ Çorlu'dan geldim.
Hadi.
Nerede oturuyorsun Çorlu? Bir spor bir insan olarak bana göre e, muhteşem şeyler yapmış. Çocuklarla birebir ilgileniyor. Keşke onun gibi bir birisi benim bende olsa e, tü- Beşiktaş ayağa kaldırır her şeyde yani.
Beşiktaş zaten ayakta başkanım.
E, altyapısını altyapısını.
Yani sevgili başkanımız da hakikaten Süleyman Seba'dan sonra Beşiktaş tarihine ve futbol tarihine altın harflerle e, ismini yazdırmış bir futbol adamı. Ben e, bütün e, futbol severler adına e, son hem e, stadyumu hem de Beşiktaş'ın son çıkışları nedeniyle kendisini candan kutluyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Yani süper e, olmuş. E, kurulan organizasyon, yapılan işler hepsi takdire şayan. Yapılabilecek daha çok iş var.
Var.
Ama bir adamın üzerine yıkılıp da bütün servetiyle bu işi yapması da çok zor bir iş. Yani yapılan iş müthiş bir iş. E buna mm, tebrik etmek lazım ama tabii de yapılacak daha çok iş var.
Var. Evet.
Biraz devlet, biraz federasyon, biraz spor toto filan biraz kaynak aktarsalar milli takımı oluştururlar Allah yani.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz. İnşallah.
Sağ olun başkanım.
Ben de başkanımızın e, bizi ziyaretinden çok e, onur duydum.
Kolay gelsin.
Bizim için gerçekten çok onurlu bir e, ziyaretti bu. Ben e, hem bugünkü maçta hem bundan sonraki maçlarda Beşiktaş'ımıza e, başarılar diliyorum. İnşallah Avrupa finalleri o yepyeni stadyumda inşallah hep birlikte izleyeceğiz inşallah.